Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Gazi kardeş.
Şey geliyorsun, AVM'nin önünde bir şey var.
Tamam. Allah'ta bir şey olmasa.
Başkanımız, alay komutanı, şey, Çakmak Kışlası'nın alay komutanı.
Kemal abi, sen nerede katıldın hareket?
Ankara Mamak'tan gittik.
Ayın kaçında gittiniz?
Vallahi hareket, birinci hareket başladıktan hemen sonra
Ama kaç gün sonra?
Siz neyle gittiniz? Deniz yoluyla mı?
Deniz yoluyla gittik.
Deniz yoluyla.
En azından 4 gün sonradır.
İlk çıktığınızda nereye gittiniz?
5 Mil plajına çıktık. Oradan Kırnı'ya geçtik.
Kirne, Girne.
Yok, Kırnı.
Kırna, Şeyin, dağın, beş parmak o bir yanı.
Kırnı bölgesi. dağın arkası, Evet, evet.
biz Havadan biz oraya atlayış
Ama işte biz oraya çıktığımız zaman o toplar, normal silah sesleri falan gelince biz çıktık oraya.
Yani oralar hep yanıydı. O ekinler ateş tutuşmuştu. Biz atladığımızda paraşütleri toplayamadık. Hep yandılar orada.
Doğrudur, doğrudur, evet.
O zaman telefonu mu vardı? Uydurma yalan başka.
Kıbrıs'a Ankara Mamak'tan çıktık. O da zulüm gören soydaşlarımız için bir barış harekatı düzenlendi. Yani oraya katıldık. Onları o şekilde yani şeyden, zulümden kurtardık. Vefat eden arkadaşlarımız vardı. Onların resimleri vardı. Kore gazilerin resimleri vardı. Yani onlar enkaz altında kaldı. Oradaki Kıbrıs bazı şey, hareket şey vardı, resimlerimiz vardı. Onlar hepsi kaldı altında. Hani bizim için büyük bir kayıp oldu orası. Ama şu anda bizim mesela Kıbrıs'ta kendi fotoğraflarımız var, kendi çektiklerimiz var. Hani onlarla avunuyoruz. Biz 21 metrekare yerde 170 tane üyemiz var. Burada 10 tane arkadaşımız geldiği zaman 10 bin yer yok. Hani bunun yetkilileri de defolacak söyledik. Sağ olsun valimiz bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Bir derneğimiz, binamız olsa, bir şeyimiz olsa, ya diyorum ya 170 tane üyemiz var. Şimdi burada 10 kişi geldiği zaman burada 21 metrede doluyoruz. Ama bir yerimiz olsa, bir derneğimiz, binamız olsa tabii ki gelen arkadaşlarımız olacak. Bak misafirlerimiz geliyor.